Askerler emrinizi alır almaz yola çıktılar Sayın Tekfur. Yarın Ani'de olurlar diye tahmin ediyorum.
Güzel.
Yalnız Kont Leon bu hiç hoşuna gitmeyecek.
Umurumda olduğunu mu sanıyorsun? Askerler geldiğinde Ani'nin tanrısının kim olduğunu görecek o Konstantinopol delisi.
Şu bahsettiğin deli kim? İhtiyar. Cam göz.
Roma topraklarında sizden daha delisi var mı?
Asıl merak ettiğim. Hani kimin geleceği?
Sabırlı olun, geldiklerinde görürsünüz.
Sürprizleri severim. Kötü sürpriz olmadığı sürece. Annem şu an cennette kendisi. Küçükken bana hep havuçlu tatlı yapardı. Umarım hazırladığın bu sürpriz en az annemin havuçlu tatlıları kadar iyidir. Ha bu arada damat kurt zordaymış.
Ne? Niye?
Kutalmış ve Yabgugular Rey'e saldırıya geçmiş.
Ne?
Ama merak etme, başarısız olmuşlar. Bil bakalım onları kim durdurmuş. Hı? Tahmin et.
Süleyman tabii ki.
Cevap veriyorum. Asi kurt ve sürüsü. 9 kişiler. İkisi çocuk.
Alparslan mı?
Tanrı'nın Müslüman bir kurda bu denli ayrıcalık tanıması hiç inanılır gibi değil.
Sonra ne olmuş?
Alparslan Rey'e gitmiş. Sonra, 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 sonrası meçhul. Ama damat kurt ve askerleri 9 kişiyle başa çıkabilecektir herhalde. İkisi çocuk.
Alparslan böyle bir şeye cesaret ettiyse güvendiği çok önemli bir şey olmalı. Süleyman'ın yanında olmalıyız. İkisi çocuk.